Hz. İsa'nın yeniden geleceği iddiası. Kur'an'da yer almamasına rağmen ortaya atılan iddialardan biri de Hz. İsa'nın dünyanın sonuna yakın yeniden geleceğidir. Hadislerde Hz. İsa'nın Şam'ın doğusunda Beyaz Minare'ye ineceği, Mehdi ile buluşacağı, Deccal'i öldüreceği anlatılır. 12. bölümde bazı hadis uydurucuları anlatılırken geniş yer verdiğimiz Ebu Hureyre'nin, Buhari ve Müslim gibi gelenekçilerin en güvendikleri iki kaynaktaki bir hadisi şöyledir. Allah'a yemin ederim ki İsa'nın adil bir hakem olarak aranıza inmesi yakınlaşmıştır. O indiğinde haçları kırıp domuzları öldürür, cizyeyi kaldırıp maymunu öldürür ve İslam'dan başkasını kabul etmez. Hristiyanlıktan ilk devirlerde dinimize geçenlerin yaydığını sandığımız bu uydurma, Kuran ayetleriyle de uyuşmaz. Allah şunu demişti: Ey İsa! Seni vefat ettireceğim. Seni kendime yükselteceğim. Seni inkar edenlerden ayıracağım. Ali İmran Suresi 55. Ayet. Hüseyin Atay bu ayete göndermeler yaparak şu açıklamayı yapar. Hazreti İsa hakkında Kur'an-ı Kerim'in verdiği bilgi içinde onun öldüğü fakat öldürülmediği bilinmektedir. Bunlara göre Hazreti İsa ölmüştür, hayatta değildir ve dünyaya dönmeyecektir. Hadislerle iman esasları sabit olmaz ve Kur'an'a ilave yapılamaz. Hristiyan kültünden ve kültüründen, Hazreti Muhammed'in vefatından sonra İslam literatürüne geçen hikayelerden birinde, Hazreti İsa'nın ölmediği, göğe çıkarıldığı ve kıyamet kopmadan dünyaya Şam'daki minareden ineceği anlatılmaya başlanmıştır. Hristiyan mitolojisi İslamlaştırılarak Müslümanların inançları arasına sokulmuştur. Öyle ki buna inanmayanlar, aklı başında sanılanlar tarafından bile kafirlikle itham edilmektedirler. Hüseyin Atay, Kur'an'a göre araştırmalar. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. O Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur. Ahzab Suresi 40. Ayet. Ayetten peygamberimizin son peygamber olduğunu anlıyoruz. Kur'an'da Hazreti İsa'nın da peygamber olduğu geçtiğine göre, peygamberimizden sonra Hazreti İsa'nın gelişi Kur'an'ın bu ayetiyle çelişir. Selam üzerimedir doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kaldırılacağım gün. Meryem Suresi 33. Ayet. Meryem Suresinde Hazreti İsa'nın ağzından nakledilen yukarıdaki sözlerde Hazreti İsa'nın üç önemli gününden bahsedilir. Görüldüğü gibi bu günler sayılırken Hazreti İsa'nın kıyamette dünyaya yeniden geleceği şeklinde bir günden bahsedilmez. Eğer böyle bir gün olsaydı, elbette bu da yalanlarla dolu hadislere bırakılmadan, şüpheye yer bırakmayacak şekilde Kur'an'da bildirilirdi.
Ne yazık ki Kur'an'ın belirtmediği ve Kur'an'la çelişen Hz. İsa'nın gelişi hikayesi yüzlerce sahte İsa'nın çıkışına yol açmıştır. Sahte Mehdi enflasyonu gibi sahte İsa enflasyonu da yaşanmıştır.